Merhabalar, hoş geldiniz. JavaScript derslerimize devam ediyoruz. Bu bölümde veri türleri arasındaki dönüşümlerden bahsedeceğim. Bu dönüşümler nedir arkadaşlar? String'den number'a, number'dan string'e, yani sayıları stringlere, metinlere, metinleri sayılara ya da boolean değerleri stringlere dönüştürmeleri göreceğiz arkadaşlar. Bunun için hemen bir örnek yapayım. Let data diyerek bir değişken tanımlıyorum. Bu değişkenime yirmi sayısını eşitliyorum. Daha sonra bir alt satıra geçiyorum. Burada da şu şekilde yazayım hatta yorum satırı olarak. Number, number tire şöyle yapayım ve string diyeyim arkadaşlar. Number'dan string'e çevirmeleri bir görelim. Şu anda benim data sayımın içerisinde yirmi sayısı var. Bunu çevirmek için şu şekilde data diyorum eşittir string diyorum başına. String diyerek şu şekilde artık yirmiyi bu şekilde string bir ifadeye dönüştürmüş oluyorum. Yani şöyle data bir değişken oluşturayım. Şuradan datayı silebilirim artık. Şöyle oluşturabilirim. Data bir değişken oluşturuyorum ve bu data değişkenini string'e şu şekilde çeviriyorum arkadaşlar. İsterseniz ilk başta şöyle görelim. İlk başta yirmiye eşitleyeyim ben bunu. Sonra data eşittir string diyeyim ve bu şekilde yirmi yazarsam daha mantıklı ve akılda kalıcı olur arkadaşlar. Hatta şurada da output diyelim, yani çıkış olsun. Çıkış ekranında da burada görelim. Console nokta log diyerek ilk başta benim değişkenimi buraya bir tanımlayayım. Data diyerek değişkenimi tanımlamak istiyorum. Sonra data type diyerek console nokta log diyerek type'ını öğrenmek istiyorum. Data pardon type of değişkeniyle birlikte datanın en son halini, yani veri türünü almak istiyorum. Şu anda benim şöyleyken şöyle kontrol X diyeyim bakın arkadaşlar. Şu andaki benim datamın veri türü number veri türü ama ben başına string getirdiğimde hangi veri türüne sahip oluyor? String veri türüne sahip oluyor. Hatta şurada bir console log bir length yazarsak eğer, mesela data nokta length yani uzunluğunu da hesaplarsak string olduğunu anlayabiliriz arkadaşlar. Buradaki fonksiyonlar bizim stringlerin içerisinde kullanmış olduğumuz JavaScript'in kendi özel fonksiyonları. Onları ileride değineceğiz. Şöyle biraz aşağı alayım. Number'dan string'e dönüştürmüş oldum. Hatta şundan bir kopya alayım tekrar. String içerisinde toplama ve çıkarma da yapabiliyorduk. Burada geleyim beş artı beş diyorum. Bakın beş artı beş on dedi ve bu onu string neye çevirdi? String veri türüne çevirdi. Ve bunun da length'ini yani içerisinde kaç tane rakam olduğunu, kaç tane karakter olduğunu da şuraya yazmış oldum arkadaşlar. Hemen bunu boolean içinde yapabiliriz. Bir alt satıra geçiyorum. Yorum satırımı açıp boolean şu şekilde boolean'dan string'e dönüşler nasıl yapılıyor? Bir de buna bakalım. Yine aynı şekilde data eşittir diyorum. String içerisinde ne yazacağım? True yazacağım arkadaşlar. Yani doğru ve yanlış. İlk başta isterseniz şöyle false yazalım. Yani true ve false vardı bildiğiniz gibi. Datamız false'u aldı. Yani içeriğindeki değeri false olarak aldı. Boolean veri türü olduğunu söyledi şunla. Buradaki length stringlere özel bir fonksiyon olduğu için arkadaşlar burada boolean'da çalışmadı. Ama az sonra çalıştıracağız bunu. Mesela kontrol C dedim. Bir alt satıra geçtim. Artık buradaki false'un önüne ben neyi getireceğim arkadaşlar? String'i getiriyorum. Bunu string veri türüne çevir diyorum. Bakın hem string veri türüne çevirdi hem de karakter sayısı olarak da içerisinde beş tane karakter olduğunu yazmış oldu. Bir diğer örnekle devam edelim. Mesela tekrar yorum satırımı açıyorum. Dates'leri nasıl çevirelim? Onları da görelim string'e. Aynı mantıkla burada tekrar data diyorum arkadaşlar. New anahtar sözcüğüyle birlikte bir tane class oluşturuyorum. Yani sınıf oluşturuyorum. Bu sınıfın da ismi date sınıfı. Bunun içerisinden de ben neyi alıyorum? Buradaki yani şu anda bağlı bulunduğumuz saat, dakika ve tarih nesnesini almış oluyorum. Bunu da neye eşitledim? Data'ya eşitledim. Daha sonra bunu kopyalayayım şöyle. Bunun önüne string nesnesini ekleyeyim. Bakın artık ne oldu? Bu bir string nesnesine dönüştü ve içerisindeki karakter sayısını da şu şekilde length ile yazdırmış oldum arkadaşlar. Bir de array için bir örnek yapalım. Hemen şuraya bir yorum satırı yazıyorum. Array diyorum ve şu şekilde string'e çevirmesini istiyorum.
Hemen örneğimizi devam ettiriyorum. Data diyorum. Array'leri köşeli parantezlerle açıyorduk bildiğiniz gibi. sıfır, bir, iki diyorum ve üç tane içerisine eleman yazdım. Bakın burada array'imi yazdı ekrana. üç tane elemanı var ve köşeli parantezleri içerisinde de bu elemanları bana gösterdi. Ama array'i ne veri türü olarak gösterdi burada? Object veri türü olarak gösterdi. Ben bunu değiştirmek istiyorum. Şuradaki alanı aldım ve string içerisine eklediğim anda bakın buradaki bütün alan ne oldu? Artık array'likten çıktı ve normal bir şekilde yazıldı. Normal string yani metin olarak yazıldı. Ayrıca string veri türüne çevrildi ve içerisindeki karakter sayısı da beş olarak yazdırmış olduk. Bu string fonksiyonu dışında bir de toString fonksiyonu var. Yani string'e çevirme fonksiyonu iki türlü kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Bunun için de toString fonksiyonunu kullanabiliriz. Şöyle ki data diyorum. Tekrar datayı neye eşitleyeceğim? Mesela beşe eşitleyeyim. Bakın beşe eşitledim. Ne dedi bana? Number undefined doğrudur. Bu şekilde yazmış oldum. Artık datanın içerisindeki şundan sonra ben toString fonksiyonunu kullanırsam eğer syntax error verdi. Neden? Çünkü bunu parantez içerisine almam gerekliydi. Yine hata verdi. ToString, toString'i yanlış yazmışız. Evet, şu şekilde. Parantezsiz çalışıyor muydu acaba? Tam hatırlamıyorum. Evet, hata verdi. Parantez içerisinde ben değerimi yazıyorum ve ondan sonra toString fonksiyonunu kullanarak artık bunu bir string fonksiyona çevirmiş oluyorum. Bunu ben boolean'da yapayım bir de. Şuraya diyeyim ki true diyeyim arkadaşlar. Bakın true'yu da ne yaptı? ToString fonksiyonuyla birlikte dönüşümünü sağlayıp string'e dönüştürmüş oldum. Console log'da da bunun bu şekilde yapıldığını gördük arkadaşlar. Peki string veri türlerini number sayı türlerine nasıl çeviririz? Yani sayılara nasıl çeviririz? Bir de onunla alakalı örnekler yapalım arkadaşlar. Bu aşağıdan tekrar gidebiliriz. Çok önemli değil. Burada yorum satırı açıyorum artık. String diyorum. String number olacak şekilde dönüşümlerini sağlayacağım. Bunu da şöyle göstermek istiyorum. Data diyorum tekrar. Ben değişkenimi tekrar alıyorum. Değişkenimin içerisine normal bir yazı da yazabilirim. Sayı da yazabilirim. Mesela on beş dedim, bir sayı yazdım. Ama benim için, yani bilgisayar için bu nedir? Bir veridir, yani metindir ve string veri türüdür arkadaşlar. Bunu nasıl yapmam lazım? Şu şekilde kontrol X ile kestim. Artık bunun başına number eklediğim anda artık şunu da tabii ekleyelim.
Artık bu bir number veri türüne sahip oldu. Bakın içerisindeki length çalışmadı. Burada number veri türleri içerisinde çalışan bir fonksiyonumuz vardı bizim. ToFixed fonksiyonu. Şunu şu şekilde ayarlarsak içerisinde bulunan sayı değerini bize yazacaktır. Aynı zamanda mesela iki yazdınız buraya. İçerisindeki virgülden sonraki karakterleri de yazabilir. O da burada dursun. Bundan sonraki örneklerimizde bize yardımcı olabilir arkadaşlar. Bunu Boolean için de yapabiliriz. Bakın yukarıda yapmış olduğumuz örnekleri burada number veri türü içerisinde de yapabiliriz. Data diyorum eşittir true dedim ve boolean veri türünü dataya eşitlemiş oldum. Nerede hata yaptı? Tabii to fixed boolean'da kullanılan bir özellik değil. Ondan dolayı burada bir tip hatası verdi. Çok önemli değil arkadaşlar. Buradaki true'yu Ctrl X ile sildim ve number içerisine yapıştırdım. Bakın burada artık ne yaptı o boolean veri türünü number'a çevirdi. Ayrıca burada to fixed ile beraber e, buradaki sayının da bir olduğunu, yani bildiğiniz gibi true birdir, false da bilgisayarda sıfırdır. Doğru ve yanlış. Doğru birdir, yanlış ise sıfırdır bilgisayarın gözünde. Bu şekilde de bunun dönüşümünü sağlamış olduk. Null'ların dönüşümünü sağlayalım. Şu şekilde null tire tire diyelim. Number veri türüne çevirelim. Data eşittir null diyorum. Data eşittir null dedim. Bakın burada object dedi. Bu null'ü kestim arkadaşlar. Ve number veri türüne çevrilmesi için şu şekilde yazdım. Bilgisayar ne diye çevirdi bunu? Sıfır diye çevirdi. Yani herhangi bir tanım, yani herhangi bir değer içerisinde yok olarak çevirmiş oldu. İsterseniz bir de array'lerle deneyelim bunu. Data eşittir array olarak şöyle içerisine kadın yazdım. Bir de şöyle erkek yazıyorum. İki tane değer ekledim. Bakın bu object değerini verdi ve kadın erkek olarak da array dizimi getirmiş oldum. Buradaki değeri Ctrl X ile kopyaladım ve number içerisine yapıştırdım. Bakın içeriğindeki değerlere ne dedi? Not a number, yani herhangi bir sayı değil dedi. Sayı olmadığından dolayı bunların dönüşümü bana nasıl oldu? Not a number oldu ama number bir veri türüne çevirdi. Bunları bir ve iki olarak çevirseydik yine not a number çevirecekti. Şundan dolayı arkadaşlar şöyle yaparsak yine not a number çevirecek. Çünkü dizileri bu şekilde tanımlamıyor. Not a number içindekileri okuyamadığından dolayı not a number olarak çeviriyor arkadaşlar, dönüştürüyor. Bundan sonra bir de şunları gösterebilirim. Şimdi number veri türünün içerisinde bir de tam sayılar ve float sayılar, yani ondalıklı sayılar var. Bunların dönüşümünü sağlayalım. Data eşittir ne diyelim mesela bir, bir nokta iki dersem bu benim için bir ondalıklı sayıdır ve number veri türüne aittir arkadaşlar. Ben bunu tırnaklar içerisine aldığım zaman bakın string veri türüne çevirmiş oluyorum. Buradaki string veri türünü kopyalayayım ve parse int yani tam sayı çevirme modunu kullanıyorum ve burada ne yaptı bakın hemen tam sayıya çevirdi ve number veri türü yazdı. Ayrıca to fixed ile beraber bunun birinci basamağındaki sayıyı yazdırdım. Bir de ondalıklı sayı çevirme aracım var, fonksiyonum var. Onu da yazayım. Bunun ismi de parse float arkadaşlar. Float diyorum ve bir nokta üç yazdım mesela. Artık burada yazmış olduğum string değeri, number değerini direkt ekrana yazmış oldum. Şurada iki dersem acaba üçünü çıkar mı? Evet. Burada parse float kullandığımdan dolayı bakın e, virgülden sonraki rakamı aldı. Ancak büyük ihtimal şurada kullanmayacak arkadaşlar. Şurada parse int e, bize tam sayı değeri döndürdüğünden dolayı burada ben iki kullansam da üç kullansam da virgülden sonraki şu sayıyı bana vermeyecek. Burayı yok sayacak, tam sayıya çevirecek ve bundan sonraki bütün rakamları sıfır olarak ayarlayacak. Burada tabii ben parse float kullanırsam böyle bir özellik olmayacak. Şu şekilde parse float diyorum. Bakın mesela bir buçuk diyeyim. Bunu ondalıklı sayı olarak diye kabul edecek. Ben buraya fixed olarak üç yazsam ha bundan sonra sıfır koyacak. üç tane e, rakam gösterecek. Ancak bir tane rakam göster desem de artık buradaki parse float neticesiyle birlikte bana tüm sayıyı göstermiş olacak arkadaşlar. Bu bölümde JavaScript'teki veri türleri arasındaki dönüşüm ve değişimler hakkında bilgiler vermeye çalıştım. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.